Skolyoz omurganın 3 boyutlu deformitesidir. Omurganın sağ, sol, ön, arka olarak ve rotasyonel olarak 10 dereceden fazla eğri olmasına skolyoz diyoruz. Skolyoz dünyaca yapılan çalışmalarda toplumda %2-3 oranında görülmektedir. Kız çocuklarda erkek çocuklara oranla daha sık olarak 8 katı yükseklikte görülmektedir. Skolyozun nedenleri arasında en sık neden idiopatik dediğimiz nedeni bilinmeyen faktörler, 2 genetik faktörler, 3 omurga problemleri, travma vesaire. Dördüncü olarak da kas hastalıkları verilebilir. Skolyozun en sık nedeni idiopatik skolyoz dediğimiz nedeni bilinmeyen skolyoz. Yaklaşık %80'ini idiopatik skolyoz oluşturur. Omuzlarda bir eşitsizlik olması, kürek kemiklerinde bir eşitsizlik olması, arkadan baktığı zaman kalçanın tekinde yükseklik oluşması, bacak boyu kısalığı varmış gibi omurganın yana doğru eğri olması, bu bulgularla genellikle hekime başvurur. Uzman hekim tarafından değerlendirilen hasta skolyometre ile poliklinikte muayene edilir. Ayrıntılı fizik muayene ve anamnez sonrası skolyometrede herhangi bir bozukluk olması durumunda, 5 dereceden yüksek olması durumunda hasta röntgen, bizim röntgen Cobb açısı yöntemini ölçmek için ayakta çekilen bir grafiğiyle röntgeni çekilir ve bunda Cobb açısının derecesine göre skolyoz tanısı konur. Ve skolyoz tanısı konduktan sonra genelde bu açı 10 derecenin üzeri skolyoz tanısı koydurur. 10 ila 20 derece arasında fizik tedavi egzersizleri, pozisyonlama ve Schroth, özellikle Schroth egzersizleriyle hasta takip edilir. 20 ila 40 derece arasındaki açılarda fizik tedavi egzersizleri, Schroth metodu, pozisyonlama ve korse tedavisi önerilir. 40 derecenin üstündeki eğriliklerde ise genellikle cerrahi sonrası rehabilitasyon ve cerrahi öncesi rehabilitasyon şeklinde yönetilir. Skolyozlu ebeveynler özellikle çocuklarının ileride omurga yapısı ile ilgili çok endişeye kapılmakta. Bizler fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı olarak skolyozun tedavisinin mümkün olduğunu, egzersizle, yaşam şekli modifikasyon değişiklikleri, pozisyonlama ve korseleme ile bunun tedavisinin mümkün olduğunu söylemekteyiz. Skolyozu olan çocuklarda mutlaka uygun bir spor dalına yönlendirilmesi, çanta kullanımında ya da okul sıralarındaki ergonomisine dikkat etme konusunda mutlaka uyarılmalılar. Skolyoz erken tanısıyla omurgadaki problemler önüne geçilebilir ve tedavisi mümkündür. Erken tanı, skolyozda erken tanı Uygulandığın, erken tanıda hasta saptandığı zaman tedavisi mümkün olup mutlaka bir uzman, fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı tarafından takipleri yapıldığında herhangi bir sorun oluşturmayacaktır. Skolyozlu çocuklarımızı erken tanıyalım ve tedavisini uygulayalım.